Size selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere lepistes balıklarında yemleme nasıl olmalı, yem planı nasıl çıkartılır? Yani bitkisel mi vermeliyiz, proteinli yemler mi vermeliyiz? Hani bitki şey mi atmalıyız, sebze atmalı mıyız? Bağırsak problemleri, kabızlık problemleri nasıl çözülür? Size bugün güzel bir tablo çıkartarak bunu anlatacağım. Yani kısaca bu videoda sizlerle birlikte bir yemleme planı çıkartacağız. Şöyle balıklarımın formu gayet iyi. Bu formu sürekli tutmak için, hayvanların sağlığını gayet güzel tutmak için size kendi uyguladığım beslenme rutinini anlatacağım. Evet arkadaşlar, benim uyguladığım beslenme programı bu. Eğer ki lepisteslerinizin gerçekten sağlıklı ve üretecekseniz de hızlı üreyip gerçekten güzel renklerde olmasını istiyorsanız uygulamanız gereken yem programı bu. Evet, açıklamalarını da yapayım. Sabah bitkisel yem, yani sabah salatalık veya sadece brokoli yiyip işe gittiğinizi düşünün. Bağırsaklarınızı gerçekten rahatlatacaktır. Akşam protein ağırlıklı, yani kırmızı pelet yem kullanabilirsiniz. Yani size bir tane örnek göstereyim. Bu tarz. Ama açıklamalarına bakın. Bunun %80'i mesela proteinli. Örnek vermek istemiyorum. Marka reklam yapmak istemiyorum. Açıklamasına bakın, %70, %80 proteinli ise verin. Evet, akşam yine kırmızı pelet yem. Yumurta sarısı verebilirsiniz haşlanmış. Haşlanmış yumurta sarısını yiyecekleri şekilde 5 tane ise lepistesiniz şu kadar verebilirsiniz. Özellikle yavruları da verebilirsiniz. Eğer ki yavru bakımı istiyorsanız bir sonraki videolarda yorum yapmanız yeterli olacaktır. Yumurta beyazı da verebilirsiniz yiyecekleri şekilde. İkisinden birini tercih etmeniz lazım. En fazla 2 dakikada bitirebilecekleri şekilde. Bu bütün yemlerde geçerli bu arada. Eğer ki bir yemi yemeleri 10-15 dakika, 5 dakika sürüyorsa çok fazla yem atıyorsunuz demektir. Hayvanlarınızın karnı şişip sindirim sorunlarına yol açacaktır. Salı yine pazartesinin tekrarını yapacaksınız. Yine aynı şekilde besleyeceksiniz. Çarşamba arkadaşlar canlı yem gerçekten önemli. Balkonunuzda, damınızda su piresi besleyebilirsiniz. Ve mikro kurt besleyebilirsiniz. Onun da bakımını isterseniz açıklayabilirim size bir sonraki videolarda.
Tuffibex kullanabilirsiniz. Kurutulmuş kullanmayın ama canlı lazım. Bulursanız gayet çok iyi olur balıklarınız için. Ki avcılık içgüdülerini de tetikliyor, bilginiz olsun canlı yem. Perşembe aç bırakacaksınız. Kabızlık önler. Doğal bir davranıştır çünkü kendi doğalarında yem bulmaya çalışırlar. Bu içgüdülerini destekler. Amonyak azaltır akvaryumda fazla, çünkü o gün yem atmadığınız için su kalitesi biraz artar. Evet. Cuma sebze günü. 5-10 dakika küçük bir tencerede haşlayabilirsiniz ıspanak yiyecekleri şekilde orta boyut. 5-6 santimlik bir yaprak. Mesela orta boyut bir dut yaprağı. Yani 5-10 dakika haşlayıp verebilirsiniz. Özellikle yaz aylarında karpuza hayır demezler. Çok severler. Karidesler, salyangozlar, lepistesler bayılarak yer. Ama bunu haşlamayacaksınız. Karpuz haşlanmıyor. Ben haşlamadan veriyorum. Cumartesi yine çarşambanın tekrarı. Canlı yemle besleyeceksiniz yine. Renkleri için. Gayet renkleniyorlar bu arada böyle besleyince. Pazarda biraz uğraşmayın. Direkt tablet yem atabilirsiniz. Sabah akşam yine bir tablet yem atarsanız gayet güzel olur. Birlikte yerler. Size de görsel şölen olur. Evet arkadaşlar, umarım faydalı bir video olmuştur. Bunlar gerçekten lepistesleriniz için faydalı olabilir. Deneyebilirsiniz. Görüşmek üzere.